Var. Aç diyelim bakalım kim geliyor. Evet. 3 numaralı şeklimiz geldi arkadaşlar. Yeniden 3D şablonuyla boş bir sayfada açalım. Windows'tan şöyle vertical döşeme yapalım. Çizecek resmin ekranda görünmesi bize bir avantaj sağlıyor. Ben buna gayret gösteriyorum. Z boşluk, E boşluk. LW birazcık azaltmıştık ya. Burada göstermediği için evet. Daha belirgin olsun diye. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi tecrübelerimizden burada üstten çizmenin daha uygun olduğunu ben görüyorum. O yüzden önce üstten bakarak olan katı modeli, zemin modelini çiziyorum burada. L Enter ekrana tıklıyorum. Sağ yukarıya 180. Tekerleği çevirerek biraz büyütelim. Evet. Sola yukarıya 60. Sola aşağıya 180. Close'da kapatıyorum. F boşluk, R boşluk diyorum. Orada bir radyüs var. Onu 5 kabul ediyorum. Ölçü verilmemiş. Eksik olmamalı. Hatta undo diyelim. F boşluk, R boşluk 10 diyelim de belirgin olsun. Boşluk, çizgi çizgi. Radyüslarımızı da çizmiş olduk. Ancak burada bu radyüsler bize şöyle bir dezavantajı oldu. 22 uzaklığında ortadan gelmem gerekiyordu. O yüzden ben radyüsleri geri alıyorum arkadaşlar. L Enter diyorum buradan. 22 yazıyorum. Şimdi C Enter diyelim burada. Yarıçap burada kaçmış? 18 gibi duruyor. Yanlış yapmayalım. Evet, 18'miş. Z Enter, E Enter. Yarıçap o halde 9 olur burada. Z boşluk, E boşluk. Şimdi sildik delete'le. Aynısından karşıya yapmak için arkadaşlar ortamımız 3 boyutlu olduğundan Mirror 3D daha kolay bize bunu sağlar.
Mirror 3D'yi alıyorum o halde komutu. Çemberi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Buradaki çizginin ortasını, buradaki çizginin de ortasını yukarıdan da rastgele bir nokta tıklıyorum. Kaynak silinsin mi diye soruyor. No diyorum. Ve bakın çemberim ben kolayca öbür tarafa da atmış oldum. Şimdi filletlere geri dönelim. F boşluk R boşluk 10 dedik. Çizgi çizgi boşluk çizgi çizgi. Böyle çizmemiz daha mantıklı oldu. Çünkü buradaki çizginin ortası bu çemberlerin ortasını temsil edemediğinden resim daha zor olacaktır. Rect diyorum. All da diyebilirim. View, Visual Style Conceptual dediğim zaman bakın çemberler görüyorum. Su diyorum. Gövde, sonra hepsi diyorum. Evet, zemini çizdik. Kalınlık için EXT diyorum. Seçiyorum boşluk. Yüksekliği 22 olduğunu görüyoruz. Z boşluk boşluk. Biraz küçültelim. Evet, süper. Şimdi sırada neresi var? Bakın burası var. Burada bir 80 var. Bir de burada kaç var? 30 var. Şimdi yukarıya buradan burası 100 olduğuna göre, evet 100 olduğuna göre burası da 22. Kaç çıkacağız yukarıya ortadan? 100'den 35'i çıkartalım. Şuradan bir bakın şurası 100, 35 çıkartırsak 65 kalır. R boşluk, E boşluk. O halde geçiyorum buradaki şeklime. L enter. Tam şuradan yukarıya 65 çıkartıyorum. Arkadaşlar. Sağ yukarı 15 gidiyorum. Yukarıya 35 gidiyorum. Evet. Şimdi sağa doğru da kaç gideceğiz? O da orada 16 diye görüyorum ben. Yanlış değilse. 16 diyelim. Şimdi burada kaldı bu. Devam edemiyorum. ESC. L enter. Sola aşağıya 15. Yukarı 35. Sola doğru gene 16 diyorum. Tabi bu 16'yı bir kontrol edelim. 16 mı acaba? Çünkü sonradan düzeltmek daha zor olur. Doğruymuş. Z enter. Evet. Şimdi bakın aşağıda bir 80 var ya. Ben bunu çizgilerle de yapabilirim. Ama ben bir çember çizeceğim oraya. C enter diyorum.
Çemberin yarıçapı 40 olsun diyorum. Bakın şimdi. L Enter çember bize nasıl bir kolaylık sağlıyor. Buradan çizginin ucuna tıkladım. Quadrant'a tıkladım. Quadrant'a tıkladım. Karşıya tıkladım. Ve yardım çemberi siliyorum. Ortadaki çizgiyi de siliyorum. Böylece profilimi çok daha kolay bir şekilde tamamladım. Rect diyorum. Hepsini seçiyorum. EXT diyorum. Z ileriye doğru gittiğinden pozitif 28 yazmam yeterli. Başka şekilde burada yok. Şimdi bu şeklimizi ayrı ayrı olduğu için birleştireceğiz. Ama bir eksik daha var burada. Önce birleştirmeyi tamamlayalım. Bunu diyelim. İki parçayı seçiyorum. Evet, buradaki radyuslar arkadaşlar onluk radyuslar olduğunu burada kabul ediyorum. O halde F Enter radius 10 Enter diyorum. Bakın. Şimdi şuradaki çizgiye tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Bir daha tıklıyorum. Enter'a basıyorum. Aynı şeyi diğer yerlerde yapacağız. Evet, filleti tekrar geri çağırdım. Buraya tıkladım. Bakın buraya tıkladım. Shift tuşunu tutuyorum. Tekerleği tutuyorum. Şeklimi döndürüyorum. F Enter dedim. Buraya tıkladım. Boşluk, boşluk. View 3D View, Güneybatı izometrik. Evet. S boşluk, E boşluk diyorum. Bazen de View, Visual Style, Realistic de diyebilirsiniz. Bakın görüntü böyle bir şey de size verebilir. View, Visual Style, Hidden da diyebilirsiniz. View, Visual Style. Ben genelde Conceptual'ı tercih ediyorum. Daha anlaşıldığını düşünüyorum. Z boşluk, E boşluk. 3 numaralı şeklimizi tamamladık. Şimdi bunun görünüşlerini çıkartalım. VIEWBASE. Enter 1, Enter 2, Enter 3, Enter 4. Ön görünüş için tıkladık. Bir defa Enter'a. Üst görünüş için tıkladık. Sol görünüş için tıkladık. Perspektif için tıkladık. Enter'a bastık. Z boşluk, E boşluk. LT Scale. 1 diyelim buna. Kesik çizgiler daha da belirgin olsun. Şimdi arkadaşlar biz katı modeli çizmiştik. Bunu öncelikle bir kaydedelim. Save as diyelim. Görünüşlerden bu bizim kaç numaralı şeklimiz olacak? 3 numaralı katımız olacak. O halde buraya 3 yazıyoruz.
Ve kaydediyoruz. Görünüşleri geliyoruz. Görünüşleri modele alacağız. Çizime devam edebilmek için. Bu amaçla layout'un üstünde farenin sağ tuşuna basıyorum. Export layout diyorum. Ve 3 numaranın görünüşleri diye bu şekilde kaydediyorum şeklimi de. Açayım mı diyor. Aç diyorum. Z boşluk E boşluk LW diyorum. Burası biraz azaltmak gerekiyordu. Biraz daha azaltalım. Ops. Evet, şeklimizi böyle tamamladık ama LT scale diyelim. Kesik çizgiler hala belirgin değil. 2 diyelim onlara. Bakın kesik çizgileri burada daha da belirgin hale getirdik. Ama ne yapmak zorundayız? Patlatmak zorundayız. Blok olduklarından. X diyorum, ALL diyorum. Hepsi. Tabii ki bizim çizimlerimizde bunları siz isterseniz layer araç çubuğuyla kesikleri kırmızı renkte gösteriyoruz biliyorsunuz. Tabii layer'da da şöyle burada kesik layer'ı olması için La enter deyip yeni bir layer tanımlarsınız. Adına da kesik dersiniz. Şöyle. Ve bunun rengini arkadaşlar çizgi tipini hidden yaparken rengini de kırmızı yapabilirsiniz. Veyahut tabi böyle yaparsanız bakın şimdi buradan bunu kapatalım. Tanımlamayı yaptık. Mesela buradan bir çizgi seçip kesik diye buradan kırmızı renge de dönüştürebilirsiniz. Ancak buna da gerek yok dersek tabii biz standart üretmiştik. Şunu da yapabilirsiniz isterseniz. Buradan bu kesik çizginin rengini bakın nasıl la yazalım. Şurada bunun adı yanlış çıkmış. Kesik dedik ona. Ama işte bu kesik çizginin direkt de rengini kırmızı yapma şansınız da var. Ama standart koymaya çalışıyoruz biz bunları. O yüzden bunların adlarını da değiştirebilirsiniz. Otomatik görüntü çıkartma olduğu için AutoCAD standartlarıyla geldi. Evet. Bu şeklimizde buradan bu görevleri geri alıyorum. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Undo. Bizim öbür layer'da gitti mi? Evet. Şimdi burayı kapatıyoruz. Sonraki şeklimize geçelim.